Amazon üzerinden iade işlemleri nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Son siparişlerinizi görüntülemek için siparişlerin bölümüne gidin. Bir hediyeyi iade etmek için hediye iade et butonuna tıklayın. Siparişi seçin ve ürünleri iade et butonuna tıklayın. İade etmek istediğiniz ürünü seçin ve iade nedenini menüsünden bir neden belirleyin. İade işleminin nasıl yapılacağını seçin. Ürün amazon nokta com nokta tr tarafından satıldıysa para iadenizin nereye yapılacağını seçin. Para iadenizi Amazon hesabınıza hediye kartı bakiyesi olarak veya ödeme yaptığınız karta yapabiliriz. Ardından devam butonuna tıklayın. İade gönderi yönetiminizi seçin. Ürününüzü iade etmenin iki yolu vardır. Anlaşmalı kargo gönderi koduyla iade ücretsiz olarak, gönderi ve kargo ücreti ödemesinin sizlere ait olan ikinci yol. Bu ise ücretlidir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.